Dizi fonksiyonları. Bir önceki derste oluşturulan dosyadaki ilk dizi haricindeki tüm satırları silin ve dosyayı arrayfunctions nokta P H P olarak kaydedin. P H P'de dizilerde kullanılmak üzere birçok fonksiyon bulunmaktadır. Count fonksiyonu dizi içindeki eleman sayısını verir. Bir dizi içindeki en büyük değeri bulmak için max, en küçük değeri bulmak için de min fonksiyonu kullanılır. Dizi içindeki elemanları sıralamak için fonksiyonlardan faydalanabilirsiniz. Bu işlemi yapmak için fonksiyonları kullanmazsanız çok karmaşık işlemler yapmanız gerekmektedir. Dizi içindeki elemanları küçükten büyüğe sıralamak için sort fonksiyonu kullanılır. Print R ile diziyi ekrana yazdırın. Diziyi büyükten küçüğe doğru sıralamak için de resort fonksiyonu kullanılır. Diziyi tekrar print R ile ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde sıralamanın değiştiğini görebilirsiniz. Implode fonksiyonu diziyi birleştirmek için kullanılır. Diziyi birleştirip string bir değişkene atayabilirsiniz. Implode fonksiyonu iki parametre alır. Birinci parametre birleştirme işlemi yapılırken araya eklenecek değeri belirlemek için kullanılır. İkinci parametre ise birleştirilecek dizi adıdır. Explode fonksiyonu ise string bir değişkeni dizilere bölmek için kullanılır. İlk parametre nereden bölüneceği, ikinci parametre ise bölünecek string değişkenin adıdır. Explode fonksiyonunu üç parametreli olarak da kullanabilirsiniz. Üçüncü parametre ile bölme işlemini sınırlandırabilirsiniz. Yazılan satırların çalışmasını görmek için dosyayı kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. InArray fonksiyonu bir dizi içinde belirlenen elemanın olup olmadığını kontrol etmek için kullanılır. Bu fonksiyon dizi içinde eleman varsa bir değerini döndürür, yoksa hiçbir şey döndürmez. Yazılan satırı görmek için tarayıcıyı açın ve dosyayı görüntüleyin. Dizi içinde belirlenen eleman olduğundan geriye bir değeri dönecektir.